Ta buraya bak ta.
altı aydır oradayız. Kemoterapi görüyor zaten çocuk. Ee, bir M R çekildi. Ee, on beş santim, yüzde on beş küçülme vardı tümöründe. Biz de böyle diğer e, kemoterapi zamanına kadar on on bir günlük bir zamanımız vardı. Daha çok istiyordu buraya gelmeyi. Buraya geldik. Gidince tekrar tedaviye devam edeceğiz. on yedi Haziran'da yine bir kemoterapi kürümüz var. Onu alacağız. Ondan sonra tekrar M R çekilecek zaten. Da getirelim, bir değişiklik olsun, üzülmesin diye, moral olsun diye getirdik.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
Allah razı olsun ya, o olmasaydı ne maddi ne manevi gücümüz vardı. Biz bunu omuzlayamazdık. Allah razı olsun, her şekilde yanımızda oldu. Yani bir devlet büyüğü olarak, ne bileyim bir baba olarak, yani biz devletin devlet baba olduğunu hakikaten onda öğrendik. Onun vücut bulmuş hali. Allah razı olsun. O olmasaydı biz üstesinden gelemezdik. Biz bu işi buralara getiremezdik. İmkanı yoktu. Allah razı olsun ondan.
Ta buraya bak ta. Seni çok çok özledim.
Evet, evet. Ben de geçen koyunlarla selfie çektim.
Ben de iyileştim mi gideceğim hemen. Ben de gittim ona çok sarılacağım. Çok sıkı sıkı sarılacağım.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Nereye süreceğiz? Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar.
Ee, ilk anından beri yanında olmaya çalıştık, destek olmaya çalıştık. Depremden kısa bir süre önce tedaviye gönderdik Taha'yı. Yaklaşık altı aydır e, bir fiil sürekli merak içerisindeydik. Hayırlı haberlerini bekliyorduk. Ee, öncelikle sizin nezdinizde Sayın Cumhurbaşkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Biz Elazığ olarak kendi çapımızda bir mücadele başlattık. Bir hesap açıldı, bir parayı bir araya getirmeye çalıştık. Ee, ama tabii ki bir anda ufacık bir e, sürprizle hepimizi çok çok umutlandırdı. E, biliyorsunuz tümöründe de yüzde on beş bir küçülme e, saptandı. İnşallah daha hayırlı haberlerle, şifasıyla beraber bir sonraki gelişi öyle olur. Öyle ümit ediyoruz. Dualarımız, niyetlerimiz o yönde.
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutur, Şu dünyadaki en olgun kişi. Bütün dünya buna inansa.
Tamam.
Bir Ne bu, tahmin et.
Bizlere bak.
Hadi tahmin et. Hadi al bunu da.
Açabilirsin. Tamam.
Hadi bir. Bak.